Arkadaşlar merhaba. Yeni bir teknoloji videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugünkü video konumuz farklı formatlardaki dosya uzantılarını birbiri arasında nasıl dönüştürebilirsiniz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, kısaca dosya nedir, format nedir, uzantı nedir? Bu konuda bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, yazılım firmaları farklı amaçlara yönelik bir takım programlar yazarlar. Ne gibi? Bunu biraz açmaya çalışayım. Örnek vermek gerekirse Microsoft firması işte metinler yazmak, e, bu tip işler için Word e, programını, işte e, tablolar oluşturmak, formüller oluşturmak vesaire, bunlar arasında bilgi girmek için Excel e, programını, e, sunular oluşturmak ve e, insanlara görsel şeylerle desteklenmiş bir takım slaytlarla sunu hazırlamak için de PowerPoint programını yazmıştır. E, dijital ortamda bu e, dosyaların birbirine karışmaması için bunlara ekranda da gördüğünüz gibi bir takım simgeler, farklı simgeler eklemişlerdir. Ayrıca bu dosyalar klasörler de birbirine karışmasın diye bakın şöyle tıklayıp e, farenin sağ tuşuyla tıklayıp özelliklere bakarsanız uzantıları da mesela Word dosyalarının uzantısı e, document doc, doc uzantılıdır. Doküman kelimesinin kısaltılmışı. Excel dosyaları gene aynı şekilde bakarsak e, Excel kelimesinin kısaltılmışı X L S e, ve PowerPoint dosyalarının uzantısı da e, P P T X e, şeklindedir. Ayrıca e, bu işlemi yaptıktan sonra farklı firmalarla da e, karışmasın diye bunların patent haklarını alırlar. E, aynı şekilde e, bu ofis uygulamaları dışında örneğin müzik programları, e, ne bileyim resim programları, e, işte P D F gibi farklı programlar içinde bunların birbirinden ayrılabilmesi için farklı e, uzantı isimleri vardır. Mesela resim dosyalarının uzantısını baktığımız zaman bununki J P G'ymiş. Müzik programlarının uzantısı mesela M P üç ya da e, bu e, P D F dosyalarımızın uzantısı da P D F şeklinde e, isimlendirilmiştir ve birbirlerine karışmasın diye böyle bir şey yapılmıştır. Daha sonra e, müzik programları için örnek veriyorum. E, bir M P üç formatı nedir? Niye birbirinden farklı formatlarda müzik dosyaları var? Bunu da anlatmaya çalışayım. Şimdi e, Diyelim bir müzik e, dosyanız var. Daha doğrusu bir müzik kaydı yaptınız. Bir video kaydını yaptınız. Bunu dijital ortama atabilmeniz için bir takım ara programlar kullanmanız gerekiyor. Bu ara programları yazan firmalar e, bu e, yapmış olduğunuz müzik dosyasını bilgisayara atarken e, yaptıkları programlara e, farklı dosya boyutları ve çözünürlükler sağladıktan sonra bunlara patent ismi alıyorlar. Mesela e, X firması bu müzik dosyasını M P üç son adıyla, uzantısıyla sisteme kaydediyor ve lisans hakkını alıyor. Bir başka firma kendi yazılımını yapıyor. Buna W A V uzantılı koyuyor, ismini veriyor. Bir başkası farklı isimler veriyor ve bu şekilde sisteme kaydoluyorlar. Ancak biz e, bu programları ne amaçla kullanacağız, birbirlerine nasıl dönüştüreceğiz? Bunu program e, kullanarak anlatmaya çalışayım. Bizim de bu amaçla kullanacağımız en basit ve işimize en çok yarayacak programlardan bir tanesi Format Factory. Bu internette free olarak indirebileceğiniz bir program. Çok amaçlı bir program. Bunu şöyle göstereyim. E, bu programı açtığınız zaman bakın genel bir ekran geliyor. Burada işte e, müzik, pardon, e, video dosyalarını ifade eden M P dört var. Gene videolar için M K V var. E, resim dosyaları için GIF uzantısı var. Bu aynı zamanda bu program dönüşüm haricinde mesela ekrandaki bir videoyu e, bölmenizi, işte o belirli kısmını kesmenizi, silmenizi vesaire e, veya ekrandaki bir video kay-, videoyu kaydetmenize sağlıyor. Ayrıca e, ana başlıkları var. Mesela audio dediğimiz ses kategorisi, picture dediğimiz resim, doküman vesaire e, ana başlıkları var. Mesela audio kısmına gelerek şöyle açtığımızda demin dediğim gibi bakın ses dosyaları arasında birçok firmanın yapmış olduğu ses dosyaları var. Mesela bazısının uzantısı W A V dosyası, bazısı A A C, A C üç gibi farklı formatlarda ses dosyaları var. Bu bizim ne işimize yarayacak? Onu kısaca şöyle anlatmaya çalışayım. Mesela arabanızda müzik dinlemek istiyorsunuz. Eski tip e, müzik çalan e, e, sizin ismi aklıma gelmedi. E, ototeybinizi diyelim.
Bunda M P üç dosyalarını çalmak istediğiniz zaman M P üç formatını tanımaz. Genellikle bunlar, e, W A V formatını tanır ve, e, flaşınıza diyelim müzik kaydettiniz, çeşitli şarkılarınız var. Bunları çalıştırmak istediğiniz zaman, e, M P üç uzantılı olduğu için W A V dosyalarınız çalışmayacaktır ve kullanamayacaksınız. Bunu peki nasıl çalıştırabilirsiniz? Bu durumda bu programı açarsanız, e, burada farklı formatları birbirine dönüştürme imkanı sağlıyor. Mesela bizim Alpay'la Funda Arar'ın, e, Yanarım diye bir şarkısı var. Çalıştırdım. Şöyle.
Yanarım, yanarım geri dönmezsen.
Bunun uzantısı neymiş? Buradan özelliklerden bakıyoruz. Bakın M P üç. Bunu sizin arabanızın müzik çalarınız, e, bu formatı tanımadığı için çalmıyor. Bu durumda ne yapmanız lazım? Bunu W A V formatına çevirmeniz gerekiyor. Yapacağımız şey çok basit. Buradan ana başlıklardan W A V'ı tıklıyoruz. Yani dönüştürmek istediğimiz dosya formatını seçiyoruz. Şöyle geldik. Şu M P üç form dosyamızı bunun içine taşıyoruz. İstersek ya da add file diyerek de masa üstünü seçeriz. Masa üstünü seçtik. Buradan M P üç dosyamızı seçtik ve aç dedik. Buradan da OK dedik. Şimdi bu dosyamız buraya attı. Uzantısı M P üç. Şuradan start başla dediğimizde dosyamız bitti. Kısa bir sürede çevirdi. Şimdi buraya geliyoruz. Output folder yani çıkış dosyamıza, klasörümüze geldik, tıkladık. Bakın aynı dosya bu sefer tıkladık. W A V uzantılıya döndü. Bunu da geliyoruz, tıklıyoruz. Bunu da V L C ile açsın. Gördüğünüz gibi farklı formatlara çevirmiş olduk. Aynı ses dosyası. Şuradan göstereyim. Bir tanesi uzantısı M P üç, diğerinin uzantısı W A V. Şimdi bu müzik dosyasını flash diskinize tekrar kaydedip, e, arabanızdaki, e, teybinize taktığınız zaman oradan müziği, e, şarkıları dinleyebileceksiniz. Aynı şekilde bu programın picture dediğimiz resim dönüştürme formatları var. Az önce bir tane resim dosyası göstermiştim. İşte bunun uzantısı neydi?
J P G. Bunu da P N G formatına çevirelim. Bu ne işimize yarayacak? Bazı internet sitelerinde bir dosyayı yüklemek istediğiniz zaman size uyarı verir. Bunun uzantısı ne bileyim P N G olmak zorunda, GIF olmak zorunda, TIFF gibi. Elinizde bir tane fotoğrafınız var ama baktınız bunun uzantısı diyelim J P G ama siz bunu TIFF olarak kaydetmek istiyorsunuz. Ya da firma öyle istiyor. Bu durumda nasıl, ne yapacaksınız? Tekrar e, Format Factory programını açıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Mesela TIFF'e çevirmek istedik. Bunu seçtik. Add file istiyor. Masa üstünden dosyamızı seçiyoruz. Aç diyoruz. Tamam diyoruz. Buradan start başla diyoruz. İşlemimiz bitti. Çıkış klasörümüze geliyoruz. Bakın resim burada. Aldık. Buraya attık. İkisi de resim. Farkı ne peki? Bakın dedik birincisi J P G formatında, en büyük fark uzantılarından kaynaklanıyor. Bakın bu ne kadarmış? kırk dört kilobayt. Geldik TIFF uzantısına baktık. Bakın yüz doksan altı. Neredeyse üç dört katı kadar. Bunun da uzantısı TIFF. Aynı şekilde müzik dosyaları içinde şu M P üçtü. Bu da W A V formatıydı. M P üç ne kadar? Bunun boyutu on nokta yedi megabayt iken W A V formatının boyutu ne kadarmış? Bakın elli bir megabayt. Neredeyse beş katı. W A V formatı diğer es-, eski bir format. M P üç ondan sonra oluşturulmuş bir, e, firmanın formatıydı. Bu daha çok dosyayı sıkıştırdığı için daha az yer kaplıyor. Dolayısıyla M P üç daha popüler olan bir program. E, bu Format Factory'nin en güzel, e, özelliklerinden bir tanesini daha göstereyim. Sese bas-, baktık, ses dosyalarına, resim dosyalarına bas-, baktık. Döküman. En çok işinize yarayacak şeylerden bir tanesi bu. Nedir? Göstereyim. E, P D F dosyalarını, e, Word dokümanına dönüştürme. Bu ne işinize yarayacak? Mesela internetten aradınız, bir tane P D F dosyası buldunuz. P D F dosyalarını açtığınız zaman bakın okuyabilirsiniz ama üzerinde kolay kolay değişiklik yapamazsınız. Bir ödeviniz var, bir yerde kullanacaksınız, bir bilgi buldunuz. Ama bunun Word dokümanı gibi olmadığı için üzerinde değişiklik yapamıyorsunuz. Bunu kolay bir şekilde bununla nasıl yapabilirsiniz onu da göstereyim. Buradan açıyorsunuz. P D F'den dokümana simgesi var. Bunu seçiyorsunuz. Yine add file diyorsunuz. Masa üstünde termoregülasyon diye indirdiğim bir dosya vardı. Bunu seçiyorsunuz. OK diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tekrar start diyorsunuz. Biraz. Evet. Bitti.
Tekrar çıkış klasörüne geliyorsunuz. Bakın, Word dosyası getirdik. Tıkladık. Açtık. İstediğimiz gibi üzerinde değişiklikler yapabiliriz, silebiliriz, kullanabiliriz amacımıza yönelik olarak. Bu programın incelerseniz daha birçok farklı işinize yarayacak özelliklerini görebileceksiniz. Mesela ROM Device D V D alt başlığı var. Burayı tıkladığınız zaman da neymiş? Mesela Blu-ray bir videonuz varsa bunu M K V formatına çevirebilirsiniz. Bir D V D'de bir video varsa bunu D V D'den masa üstüne alabilirsiniz. Müzik C D'sini audio sesine dönüştürebilirsiniz. Ya da bir e, D V D C D'de programınız varsa, atıyorum kafadan lisanslı Windows programını aldınız. Bunu I S O uzantılı olarak e, farklı formata çevirebilirsiniz gibi birçok alt başlıkları var. Güzel bir program. İnternetten free olarak indirebilirsiniz. Kullanmanızı tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.